Merhaba. Kendime Sohbetler grubunda bir defa daha kendimi buldum. Kendime anlatacağım şeyleri sizinle de paylaşıyorum. Sevgili dostlar, hayatımızın her evresinde güne selamla başlamayı bir düstur edinmemiz gerekiyor. Selam esenliktir, barış dilidir. Allah'ın barışının sembolüdür. Selamlaşmanın İslami anlamdaki önemi de budur. Rastgele bir şey değildir. Selamın barış, esenlik ve Allah'tan geldiğini bilerek biriyle selamlaştığınızda o diyaloğun arkasının kötü gelmesi mümkün değildir, olmamalıdır. Eğer birine selam verip arkasından hakarete varacak noktalara gelecek, içinizden ya da dışınızdan bir eylemdeyseniz, o selam sizin için artık bir puttur, bir semboldür, bir şekildir. Allah'la da hiçbir ilgisi yoktur. Onun yerine hello deyin, aynı şeydir. <laughs> Selamun aleyküm deyip ya da en azından selam deyip de sonra aklımızdan kirli şeyler geçiriyorsak birbirimize karşı çok da anlamını tuttuğunuzu ya da anlamını anladığınızı zannetmiyorum. Tasavvufun bu konuları anlatırken bizim önümüzü aydınlatan bir ışığı olduğunu ve bu ışıkla yaşamımızın dönüşebileceğini düşünüyorum. Bunu nasıl düşünüyorum? Çünkü işte gelecek yıl Allah kısmet ederse, nasibimizde varsa Mart, Nisan gibi tasavvufla tanıştığım günün üzerinden 40 yıl geçmiş olacak. Ben de gelecek yıl zaten 54. yaşımda olacağım. Enteresandır ama tabii ki bu kendime göre yarım asır aşmış bu yaşam başkalarına göre çok kısa olabilir. Birilerine göre çok kocadık, <laughs> bazılarına göre daha genciz. Bu hangi yaştan <laughs> 54 yaşına baktığınıza göre değişir. Dolayısıyla bu süre içerisinde pek tabii ki hepimiz gibi boş durmadık. Bir takım tecrübeler edindik. Nelerdi bunlar? Bir sürü yanlış, hata, hatta günah ve başarısızlıklar, yapamayışlar, vazgeçişler vesaire vesaire. Ama tasavvufun gül yüzü, aydınlık yüzü, ona sarıldığın zaman tüm bunları sana bir veri, bir data, bir kaynak olarak oluşturmanı sağlıyor. Tabii bunu Allah sana lütfediyor. Ruhumuzun derinliklerine dokunan ve bizi harekete geçirmeye davet eden tasavvufun ışığı, derin bilgeliklerini her birimizin içine doğduğu andan itibaren yazar. Yani biz büyürken hayatımızın her aşamasında tasavvuf aslında vardır. Tasavvuf bildiğimiz hayatımızdan farklı olarak peki bize ne verir? Bu yaşadığımız hatalar, yaptıklarımız, beceremediklerimizin iyisini görmemizi ve bu olumsuzluklardan bir ders çıkarabilmemizi. Şimdi diyeceksiniz ki Ya hayat zaten bir ders çıkarma değil midir? Zaten tecrübeyle ders edindik ve bunlarla yaşamıyor muyuz? Hayatımızı bununla güzelleştirmiyoruz. İtirazım yok. Bunda tasavvufun ucuna dokunmadan bunu yapabiliyorsanız <laughs> buyurun yapın. Ben bunu tasavvufla yapmak isteyenler için bunu anlatıyorum. Kendi örneğimden yürüyerek. Çünkü tekrar edeyim, bu kendime bir konuşma. İlk önce kendime anlatıyorum bu söylediklerimi. Şimdi insan bu anlamda kendi içine yolculuk etmeden kendi dışında bir yolculuğu ilerletemez. Bu anlamda şunu düşünmek gerekiyor. Tasavvuf bize bir şey öğretir. Diyor ki tasavvuf erdemleri, sen kendini küçük bir cisim sanırsın ama koskoca alem senin içinde gizlidir. Bunu çok sık anlatmışımdır. Daha önceki sohbetlerde de almışsınızdır. Evrenin bir parçası olduğu için gezegenimiz ve biz onun parçası. Evren nereden yapıldıysa biz de aynı şeyden yapıldık. O yüzden alemin bütün sırları bizim içimizde zaten var. Ve Mevlana'nın sözüdür bu. Kendini küçük bir cisim sanırsın ama sanma. Çünkü koskoca alem senin içindedir diyor Mevlana. Bu söz de bize ne anlatır? İnsanın içindeki sınırsız potansiyele işaret eder. Her insanın kendi içindeki hazinelerini görebilmesine ve evrenle uyumlu bir halde yaşayabileceğini anlatır. Bu bir kibire, bir egoya sapmamız değildir. Evrenin her şeyi bende var, o yüzden ben çok önemli, hiç önemli değilsin. Hiçbirimiz çok önemli değiliz bir diğerimize göre. Çünkü hepimiz birlikte çok önemliyiz. Yani Allah'ın yarattığı her kul pek tabii ki çok önemlidir. Hiçbirimizin birbirinden ne üstünlüğü vardır ne de geride bir bıraktığımız bir şey. Ancak bunun için yani içsel dürtülerimizi hayatımızda önemli odak noktalarına çevirmek ve başarıya dönüştürmek için kendimizi dış dünyanın gürültüsünden sıyırmamız ve kendi özümüze dönmemiz gerekiyor. Şems-i Tebrizi de burada bize diyor ki her şey insanda gizli, kendini bilmek bütün hakikatleri çözmektir. Buradan hareket edersek, ki Şems'i bilirsiniz, buradan hareket edersek aslında bütün hedefin kendimize odaklanmak olduğunu görüyoruz. Şuna buna değil, onun bunun ne yaptığına değil. Geçin onları, onları boş verin. İnsanlar dedikodu yapıyor, gıybetini çiziyor. Büyük günah yapıyorlar, tamam, Allah affetsin. Diyecek bir şey yok. Oluyor. Hayatın akışı bu. Yapılmamasını önermemize rağmen. Yani kendime ve herkese. Ancak bazen oluyor. Olsun, tövbenizi yapın lütfen ve yapmamaya çalışın ama eğer bu abartılırsa, yani hayatınız başkalarının hayatının üzerine şekillenmeye, odaklanmaya başlarsa gerçek huzur kalbinizde olmayacaktır. Değerli dostlar, bunun bugünkü versiyonunu söyleyeyim. Eline şu telefonu alıp sabahtan akşama kadar sosyal medyada Kimin hayatında ne oluyor diye bakıyorsan susmayı beceremedin demek. Susmadığın sürece kendi öz yolculuğuna başlayamazsın. Ne ortasındasın ne yolculuğun bir yerinde. Daha başında bile değilsin. Susmayı öğrenmemiz gerekiyor. Susmak nasıl olur biliyor musunuz? Bir duvar yazısı görmüştüm. Çok güldürmüştü. Diyordu ki burnun yüzünde çok güzel. Bırak orada kalsın, <laughs> benim işime sokma. Bu da böyle bir şey. Burada olup biten başka insanların hayatında neler yaptığı ile ilgili kendine susmayı öğret. Bakma, ilgilenme. Bilgi içermeyen hiçbir hayatın öznelerini takip etme. Sosyal medyanın en zehirleyici yanı kendi özümüze bizi uzaklaştırmasıdır. Çünkü bu görseller bizi etkiler değerli dostlar. Yani 8 ay taksitle bir haftalık tatil alıp 12 ay fotoğraflarını paylaşanların hayatlarını bir şey zannedebiliyoruz. Instagram'a baktığınız zaman akşam evimizde önümüze koyacak yemeğimiz yoktu diye bir paylaşım göremezsiniz. Hocam beni hiç sevmiyor diye bir paylaşım göremezsiniz. Bu kıyafeti bu hafta başka kıyafetim yok diye 4. defa giydim diyen birini göremezsiniz. Orası can canlı, vıcır vıcır, civcivli bir yerdir. Herkes sadece mutluymuş gibi yapar ya da gerçekten mutluysa da sadece onları paylaşır. Peki bunların hüzünlü bir dünyası yok mudur? Mümkün müdür? Değil. O yüzden oralardan da uzak durmak gerekiyor. Susmak ağzımızı kapatmak değildir sadece. Susmak bu dünyanın verileriyle kirlenmekten imtina etmek, uzak durmaktır. O yüzden susmamız gerekiyor sevgili dostlar. Bu yolculuk içimizde bu tür şeylerden arınmaya başladığımızda bir karmaşadan sadeleşmeye doğru ilerler. Yani şekilcilikten öze doğru gelir. Tasavvufun hedefi bu. İslam'daki bu abuk sabuk zır cahillerin şekilciliklerinden sizleri, bizleri öze çekmeye çalışıyor gerçek İslam'a. İşte zihinsel uğultularımız çevre faktörleriyle birlikte o kadar gürültülü patırtılı ki sükunete, sessizliğe geçemiyoruz. Geçmek zorundayız. Tekrar edelim. Ne diyor Şems? Kendini bilmek, bütün hakikatleri anlamaktır diyor. Yolculuğunuz hakikat olmayabilir. Şimdi dediğimizde hakikat yolculuğundayız. Bilmem ne, çok büyük laflar. Mesele bu değil. Yani hayatınızda illa işte ben takvayla yapacağım, 5 vakit namaz kılacağım öneririz, o ayrı elbette inşallah hepimiz için. Ancak bunların peşine düşmek gibi bir derdiniz yoksa hayatı Doğru yaşamak gibi bir derdiniz olmalı. Arkamızda çoluk çocuk bırakacağız. Onlara neler bırakacağımızı bilmek zorundayız. Nasıl örnekler olduğumuzu bilmek zorundayız. Yani kanaatkar olmak gerekiyor. Malik'in peşinde değil, Rıdvan'ın peşinde koşmak gerekiyor. İşte bu yüzden aslında tevekkül hayatı yaşamanın kendisi oluyor. Gücü Allah'a teslim etmek oluyor. Tasavvufta tevekkül Allah'a mutlak bir güven duymak. Ancak bu eylemsiz kalma anlamına gelmez tabii ki. Şems ne diyor? Harekete geç ancak durmak yıkılmaktır diyor. Ne kadar büyük bir şey. Dev gibi beton binalar için bile geçerli değerli arkadaşlar. Kıbrıs'a gelenler bilirler. Bir Maraş var bizde. O binalar bile durmaktan yıkıldılar. Durmak yıkılmaktır. Durmak betonu bile yerle bir eder. O yüzden harekete geçmek lazım. Yapmanız gerekeni yaptıktan sonra sonucu Allah'a tevekkülle bırakmak, tevekkülün özü anlamına geliyor. Ben her şeyi yaparım, sonra Yüce Allah'a elbette bırakırım. Onsuz olmaz. Çünkü olanın da olmayanın da sahibi Malikil mülk olan Yüce Allah. Hayatınızda bu anlamda belirsizlikler, zorluklar içinde olabilirsiniz. Ve bir sürü engel yaşıyor olabilirsiniz. Ama ne diyor Mevlana bize? Diyor ki üzülme. Kaybettiğin her şey başka bir surette geri döner. Kaybettiğin her şey başka bir surette geri döner. O yüzden yüzümüzü döneceğimiz makamın Allah olduğunu bildiğimiz için pek tabii ki biz bu geri dönüşün peşinde değil, Allah'a teslim oluşun peşindeyiz. O zaman şöyle bitirelim bugün. Başımızda nasıl bir dert varsa, nasıl bir sıkıntı içindeysek, içimizi ne burkuyorsa, hangi duygusal ve psikolojik süreçten geçiyorsak, hiç fark etmez. Yaşadığın şey her neyse, sevgili dostum, Allah ondan büyüktür. Bugün böyle tamamlayalım. Yine kendime sohbetlerde sizin de dikkatinizi çekiyorsa ara ara konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim bütün dinleyen ve izleyenlere.